Değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum. Cenab-ı Allah hayırlı bir inşallah ticaret yapmayı nasip etsin. Tabii geçtiğimiz ay yapmış olduğumuz ihalede seksen bir tane dairenin satışını gerçekleştirdik vatandaşlarımıza. Tabii burada başvuru çok fazla olduğu için yoğun da bir talep oldu. Tekrar arkadaşlarımıza ulaşan e, taleplerden dolayı tekrar ihale yapmaya karar verdik. Yalnız belediyemizin şu anda anlaşmak e, durumunda olduğu, teklif yapmış olduğu bu dairelerden takas karşılığında kamulaştırmasız el atma davaları kapsamında daireler vardı. Ama henüz anlaşma sağlanmamıştı. Biz yine de arkadaşlarımızla dedik ki tüm dairelerimize satışa çıkalım. Anlaşma sağlanmazsa tamamını satarız ama anlaşma sağlanırsa geri kalan kısmını satarız şeklinde. Burada hem belediyemizin menfaatine hem de mevcut davaları çözme kapsamında iki ayrı davada anlaşma sağlandı. Bu kapsamda değerli arkadaşlar, bizim şu anda kentsel dönüşüm kapsamında inşaatlarımız devam ediyor. Ve bu inşaatlar kapsamında peyderpey elimize daire geçtikçe zaten hepsini satacağız. Ne kadar erken satarsak belediyemiz açısından da faydalı, orada oturanlar açısından da. Neden? Bir, bir bloktaki dairelerin yarısı dolu, yarısı boş olduğu zaman vatandaşlarımız ister istemez yönetim oluşturmada, ihtiyaçları karşılamada zorlanıyorlar. Dolayısıyla biz de bu daireleri elimizden geldiğince çok hızlı bir şekilde vatandaşlarımıza sunacağız. Burada sonuçta arkadaşların e, burada satışa çıkarttığımız şeylerin, dairelerin tamamı en iyi kat cephe olacak şekilde e, ihaleye çıkıyoruz. Yani burada birkaç tane hariç kuzey cephede olan daire yok. Aynı şekilde katlarla ilgili de en iyi katlar. Dolayısıyla zaten burada katılım, dosya alanlar mevcut. Buradaki ihaleye pey sürdüğünüzde arzu ettiğiniz inşallah daireyi alırsınız diye düşünüyorum. Dediğim gibi Küçükali, Anbar haricinde önümüzdeki e, günlerde inşallah Kazım Karabekir e, mahallemizde de çeşitli büyüklükte dairelerimiz çıkacak. Zaten burada bizim hızlı bir şekilde bu satışa çıkmamızdaki en önemli sebep hükümetimizin sağlamış olduğu konut alma ile ilgili imkanlar. Bankalardan biz de görüşmeler yaptık. Dolayısıyla sizlerin inşallah burada alacağı dairelerde huzur içerisinde oturmanızı sağlayacağız ve en kısa zamanda da diğer hazır daireleri satışa çıkacağız.
Evet, satıyorum iki. Var mı artıran? iki yüz seksen altı. iki yüz seksen yedi. seksen yedi mi diyorsun? iki yüz seksen yedi orada. iki yüz seksen yedi. Artıran var mı?
iki yüz seksen sekiz. iki yüz seksen sekiz burada. Var mı artıran? Var mı? Artıran yoksa satıyorum. iki yüz seksen sekize satıyorum bir. iki yüz seksen iki. iki yüz seksen ikiye. Var mı artıran? Var mı? iki yüz seksen üç. iki yüz seksen üç. iki yüz seksen dört. iki yüz seksen dört son rakam. Artıran yoksa satıyorum. iki yüz seksen beş. iki yüz seksen beş pardon, tamam. iki yüz seksen altı. iki yüz seksen altı. iki yüz seksen yedi. Artıran iki yüz seksen yedi son rakam. iki yüz seksen yedi artıran var mı? Yoksa satıyorum. iki yüz seksen yedi. seksen sekiz. iki yüz seksen, iki yüz yirmi altı. iki yüz yirmi sekiz. iki yüz yirmi sekiz. Var mı artıran? iki yüz yirmi sekiz artıran yoksa satıyorum. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi sekiz beş yüz. iki yüz otuz. iki yüz otuza son rakam. Var mı artıran? iki yüz otuza satıyorum bir. Satıyorum iki. Sat. iki yüz otuz bir. iki yüz otuz bir. iki yüz otuz iki. iki yüz otuz iki. Var mı artıran? Artıran yoksa satıyorum. iki yüz otuz ikiye. Satıyorum bir. Satıyorum iki. iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üç bin beş yüz. Başka var mı artırmak isteyen? iki yüz otuz üç bin beş yüze. Artıran yoksa satıyorum bir. Satıyorum iki. iki yüz otuz dört. iki yüz otuz beş. Son rakam iki yüz otuz beş. Var mı artırmak isteyen? Var mı? iki yüz otuz beşe. Yoksa satıyorum. iki yüz otuz beş bine. Var mı artıran? iki yüz otuz beş beş yüz. iki yüz otuz altı. iki yüz otuz altı. Var mı artıran? Artıran yoksa satıyorum bir. Satıyorum iki. Sat. Sattım üç hayırlı.